Bir tane evlat tuttum. Şimdi onlar e, hava şartlarımız elverişli olmadığından dolayı sadece su akacak kanalları açıyorlar. Belleme yapamıyorlar maalesef. Gördüğünüz gibi şiddetli yağmurun altında çalıştırmak zorundayım. Çünkü e, çok uzak bir noktadan geldik. Evet. Gerçekten hava çok soğuk. Ben bile üşüyorum yani. Şu anda ateş yaktılar.
Ben bile üşüyorum derken senin bir özelliğin mi var?
Onlar tabii çalışıyorlar. Köleler. Evet. Çalışın.
Seni yapma da gel buraya.
Evet. Bahçemizi görüyorsunuz işte. Görürsen bağ, görmesen dağ olur hikayesi buradan. Gördüğünüz gibi e, her yer kurumuş vaziyette. Ağaçlar keseceğiz. Allah nasip ederse motorlu destereyle. Suyumuz yağışlar elverişli olmadığı için sigara kadar ancak akıyor. Evet, saygılar. İlerleyen sonuçta bahçenin e, yapılmış halini tekrar sizlere sunacağım.
Yok. Ee, orayı niye temizleyip yapmadın kız? Kapının girişini. E orayı da ateş atsa. Kapının girişi kalmış. Orayı da. Ora var.
Şu ileride.
Gel çekeyim seni ver. Ver çekeyim.
Çekiyor zaten şu anda videoda.
He.
He he. Şeylerin sulama sistemlerini tanıtıyorum. İşte gördüğünüz gibi her ağacın dibine damla damla yeşillenmesini sağlıyor. Aa bak şurayı da çek.
Bak ne diyorlar, define buldum diyor.
Muslukları kendimiz otomatikmen tazyiğine göre ayarlıyoruz. Böyle akarsa tabi su yetişmez. En az seviyede akacak şekilde toprağı ıslatacak kadar ayarlıyoruz. Bu da bizim Alya Beril. Evet. Bahçemiz.
Şuayb Usta. Ama burası böyle taşlık mı?
Bir ceviz ağaçları.
Ne kadar güzel böyle taşlar.
Bahçe bir yaklaşık iki üç dönüm kadar var. İşte gördüğünüz gibi her ağacın dibine musluk sistemli sulama yaptım. Buradan her ağaca gidiyor. Çamlarımız. Gidiyoruz.
Gel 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 açak. Hadi gel. Ben bu saate gideceğim arkadaş, sabahtan beri gidemedim. He. He. Açık su da var, hepsi var. Hayırdır yavrum? Böyle resim çekiyorsun. Şu suyun sesine bak lan. Burada su sesi mi duyabiliyordun? He?
Yavrulamış biliyor musun?
Hmm.
Küçük küçükleri görüyor musun hele?
Evet.
Değil mi? Şurada daha küçükler var bak.
Küçükler de var daha küçükler de.
Aa, bak, bak sürüyle ardısına gidiyor bak.
Bak bak şunlar bak bak. Evet, genel istek üzerine.
Bak ardısına bak şu şamandıranın yanına geldiler küçükler.
Evet.
Bak. Sürüyle.
Evet, oradalar.
Sen iyice küçük çalışıyor.
Şamandıra çalışıyor mu şimdi o zaman?
Sen iyice küçüğü gördün mü?
iki, dört, altı, sekiz, on, on bir.
Onlardan hariç daha küçükleri var daha.
Daha küçükler de var.
He.
İşte balıklar burada.
Yavrulamış ya.
Yüzüyorlar görüntü üzerine.
Ha bak geldiler. Küçükler geldi bak.
Küçükler de şurada.
He he.
Neyse biz yoğun istek üzerine Coşkun Bey'in isteği üzerine tekrar havuza geldik. Çeşmemiz bu. Balıklarımız. Bu gördükleriniz. Başka da zarar ziyan yok.
Ya oğlum bir sürü aha lan şunu şunu şunları indir. Olmaz. Oy tamam mı? Oğlum olmadı ki la.